Bize ne verdiler biliyor musun? Zamcık verdiler, zamcık. Buna zamcık deniyor, zamcık.
Bizde vergi yok. Verginin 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 vergisi var. Bunu e, yazık ya. Maalesef. Asgari ücret açıklandı, yirmi üç bin lira asgari ücret mi olur ya?
Asgari ücreti çok vermişler. Yani bu kadar vermemeleri gerekiyordu. Çünkü bu halka ne kadar vermezsen o kadar çok daha çok severler.
Asgari ücret yeterli midir sence?
Yeter. Tabii yeter. Bu millete çok fazla bile. Çünkü fakiri şükretmeyi öğreteceksin ki zenginin düzeni bozulmasın.
Perişan olduk ya. on altı milyar kiramız var. Yani daha gerisini siz düşünün.
Herkes beni dinlesin. Biz birbirimizin sırtına çıkmışız. Her şeyi devlete öğreniyoruz.
Abi, Durup durup. Deprem olmadı mı geçen sene? Adam sana ev yapmadı mı? yedi yüz elli bin lira nakit vermedi mi? Teslim almadı mı? Aldı. Bu devlete Esad gibi birisi lazım ki Tayyip'e şükredelim.
on beş bin lira kira veren bir insan. Diyelim şükretti. Sabaha kadar şükretsin. Ne kalıyor cepte on beş bin lira kira verdin mi?
E, Düsseldorf'a yakın bir şehirden geliyorum ben. Yani buradaki fiyatlar ne? Şimdi mesela Almanya'da dokuz bin euro olan arabaya burada neredeyse elli bin euro ödüyorlar.
Almanya'da şartlar hiç güzel değil ama buradaki vatandaşlara da Allah yardım etsin. Ellerini vicdanlarına koysunlar. Hele yirmi üç bin T L ile yani yaşamak mümkün değil. Bekar adam zor yaşar yani evli çoluk çocuk adam ne yapsın?
Madem biz Müslümanız gelin paylaşalım. Bırak devleti, tamam.
Asgari ücret sizce yeterli mi?
Şu anda yeterli olsa da olmasa da yapacak bir şey yok. Daha iyisi olamaz.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorum, ne olacak? yirmi liralık yerde oturacağına on liralık yerde otur, ne olacak yani?
Saat üçte ben gece arasında eczanede nöbet tutuyordum. Sen ne konuşuyorsun ya?
Ölüyorlar, ölüyorlar.
Sen git geçmişini öğren, ondan sonra gel röportaja.
Hep inkar inkar inkar. Başka yaptığımız bir şey yok. Hep yok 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 deyince Allah vermiyor.
Asgari ücret iyi abi. Abi her şeyi devletten beklemeyeceğim. İşverenler versin abi insanın hakkını.
Ayaklarımı şekerden kaybettim. Engelliyim ama emekli olamıyorum.
yüzde otuz yüzde kırk gibi değerleri yüzde elli yüzde altmış olarak sadece markete, yüzde yetmiş olarak gayrimenkule yansıtıyorlar.
Türkiye'nin en büyük sorunu bu sarayda oturan abi. Bu sarayda oldu, bu milletten habersiz yaşıyor. Anladın mı? Şu anda yönetim diye bir şey yok. Hiçbir yerde denetim yok.
Asgari ücret Erdoğan elli bin lira yapsa var ya, işveren zaten yapacak.
altmış beş tane benim elemanım vardı. Şu anda bir sigorta kaç para oldu biliyor musun?
Sen dünyanın parasını kazanıyor. Bana ne?
Bana ne?
Onlar paşa gibi yaşarken bana çoban gibi yaşamayı öngörüyorsa ben de koyun gibi burada me diye bağırırım.
Doğru doğru.
Koyunuz abi biz.
Siz gençsiniz, geçmişi bilmezsiniz. Taksim İlk Yardım Hastanesi'nin yatakhanesinde karyolanın bir ayağı yoktu. Konuşuyorsunuz ya, boşa konuşuyorsunuz.
Bu büyük şehirleri doldurup ondan sonra işsizlik var, ekonomi şöyle, o böyle diye ağlamasın kimse. Gelsinler işte bak Çanakkale'ler, Balıkesirler, Denizliler, güzel yerler oralar. Buralarda bir şey yok.